Gerekirse lan şöyle bir bakmak için diyorum ben.
Açacağım mı? Açtın mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Evet arkadaşlar, bugün takipçilerimizle beraberdik.
Furkan Çağlar.
Bir video çekmiştik ve şu anda da canlı yayın açtık. Evet, şu anda bir kişi izliyor ama bakalım çoğalırsa. <laughs>
<laughs>
Sen yorumları nereden giriyorsun?
O da Emre izliyor.
Bu izliyor.
<laughs>
Şeyden gir.
İzlemeyin lan, dur. Gelen olur belki.
Ben senin kanalını benimkinden aç.
Dur ikiye de ben gireyim var.
Benimkinde 10 kişi izliyordu, 12. Şey normal sohbet. Sen bana ver. Sal bana.
Sen mi geldin?
Sal bana.
Dur, kişi gelmezse bir iki dakika bakalım da.
Bir dakika ben direkt internet açayım bildirim.
Ha, Volkan Yılmaz geldi. Takipçilerimizle beraberiz arkadaşlar.
Ver bana, ver bana.
Ben neredeyim?
Takipçilerimizle video çektik.
Bana sal bana.
Tamam abi, iki kişi izliyoruz.
Instagram'a mı gidiyorsun?
Yok, YouTube.
Fatih hoş geldin. Takipçilerimizle video çektik arkadaşlar.
Bu fotoğraf ne?
<laughs> Oğlum izlemeyin, durun lan.
Sadık takipçiler.
Güzel bir vlog videosu yaptık.
Baktı kimse izlemiyor, neyse ben izlemiyorum.
Yakında video gelecek.
Emre biz ne yapalım?
Bilmiyorum ki, ben yoruldum ya, oturuyorsun.
Kanaldan mı video çekiyorsunuz?
Şey yapalım.
Ne yapıyorsunuz?
Geçelim. Bunlar kalsın.
Yusuf yayına girdim, yayın bildirim <laughs> sonradan geldi.
Değil mi Furkan?
Oğlum neye geçiyorsunuz bir durun lan. Şimdi o kadar şey yaptık. O kadar geldik ki biz de yorulduk.
Ne yaptık la, yorulduk la.
Hani Zula'yı da yazmış.
Bu adamlar bu kadar yoruldu.
Aa, başlığı değişti.
Niye Zula abi?
Zula canlı yayın abone ol ismin çıksın.
İlk başta direğe vurmaca oynasaydık daha vallahi daha çok vururduk.
Abi <laughs> niye can?
Tam direğe vurmaca oynuyor şimdi.
Ya hayır ya.
Hayır hayır hayır.
Hayır aynen gidelim, hayır gidelim ya aynen.
Olmaz.